Bugün benimlesin. Beraber bugün arkadaşımın nişanına gidiyoruz. Beraber hazırlanacağız, saçımı yapacağız, makyajımı yapacağız. Önce bir yüzümü nemlendireceğim. Makyajdan şu an aşırı korkuyorum bu arada. Eğer beceremezsem patlarım. Saçı bir şekilde toplarım ederim ama makyajım kötü olursa bittik yani. Onu nasıl toparlarım bilmiyorum. Burnumu deldirmiştim bir önceki videoda, baksanıza felaket enfeksiyon kaptı. Böyle önemli bir yere giderken bir davete, bir şeye mutlaka böyle bir yerimizde bir sivilce çıkar, bir yaramız patlar, bir şey olur. Tam olarak onu yaşıyorum yani şu anda. Geçirmek için bir yöntemler, bir şeyler deniyorum. İşe yararsa paylaşacağım bu arada. Çünkü deli gibi araştırdım ve gözlemlediğim kadarıyla çoğu piercingde bu insanların başına geliyormuş yani çok yaygın bir şeymiş. Anladığım kadarıyla da bu derinin kendini fazla iyileştirmesinden kaynaklıymış. Öyle diyorlar yani, ben onların yalancısıyım abla. Benim koyu kullandım yüzümü nemlendirirken. Çok seviyorum ben ya, bilmiyorum. Yüzüm bence bebek gibi yapıyor. Paketlemesi falan da çok güzel. Benim sevdiğim bir nemlendirici. Göz altıma Neutrogena'nın Hydro Boost'unu kullanacağım. Bunu yeni kullanmaya başladım. İlk defa deniyorum. Daha yeni yeni gözlemliyorum. Yani olumsuz bir şey görmedim. Göz altını nemlendiriyor yani. Gece yatarken ya da makyaj altına kullandığım için. Ki bazen her gün bile sürmüyorum, unutuyorum. Ben bazen böyle buraları da çıkartıyorum makyaj yapacağım zaman. Zamanında deli gibi YouTube izliyordum ben. Ona rağmen makyaja hiç ilgim yoktu. Makyaj yapılmasını izlemeyi çok seviyordum. Ama kendime makyajı hiç yakıştırmıyordum. Ama bu sonra yaşım ilerledikçe değişti aslında makyaja bakış açım. O dönemler şeyi hatırlıyorum. Deli gibi eyeliner çekiyordum. Yani eyeliner bağımlısıydım. Her yere eyeliner çekip gidiyordum. Onun dışında hiçbir şey sürmüyordum yani yüzüme gözüme. Ben böyle şu an makyaj yapacağım yerler beni çok geriyor. Hani günlük makyajın dışında makyaj yapacağım yerler. Önce göz makyajımla başlayacağım ki batırabilirsem düzeltebileyim. <laughs> Of ya. Şey yapacağım. Bantla yapacağım. Üstüm uyumlu olsun diye de gri bantımı seçtim. Bunu böyle takacağım buralarıma. Ne olur bir gelip makyaj yapsın bana ya. Ne olur ya. Of. Bir kaşlarımı sabitleyeyim. Geçen gün şu tırnağımı dolabın arasına sıkıştırdım. Ve kırıldı. Bayağı kırıldı. Hala kırık yani. Kırık yerini kesemedim. O yüzden kısalttım. İçten falan bayağı da kanadı yani. Tırnakçıya da gidemedim. Gitmem lazım ama yok yani fırsatım yoktu. Mecburen protez yapacağız yani. Hepsi kendi tırnaklarım. Yani üstünde jel var. Mecburen ona protez yapacağız gibi duruyor. Kız neşesi. Keşke Ebolar vlog atmış olsaydı da makyaj yaparken bir yandan onu izleseydim. Ama son video çekemezdim. Kaşlarımız okey. Hallettik kaşları. Şimdi gözüm için düşündüğüm iki şey var. İkisi de biraz riskli. Kiko'dan şöyle bir farım var. Belki bunu kullanabilirim ıslak bir şekilde. Diğer bir ihtimal de Makeup Academy'nin şu Illusionist paletinden şu e, lacivert rengi. Bu ikisini düşünüyorum. Elbisem siyah bu arada. Ayakkabılarım bordo. O yüzden böyle koyu bir şey yapmak istiyorum gözüme. Bir bantı takalım önce.
Şöyle kaş bitimime doğru takacağım. Allah, müdür geldi. Ya merhaba de. <laughs> Siz biraz onunla takılın. Bant anneciğim, bant takacağım. Makyaj yapıyorsan da yapayım mı? Eyvah. Aşkım dur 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 dur. Şu an burada far paletleri açık. Her yeri far yapacak. Heh, git şimdi. İnşallah sizi devirmez. Umarım devirmez yani. Konuş aşkım. Atladı, yemin ediyorum atladı oradan. Helal olsun. Şimdi bunu da aynı şekilde takmam. Müdür elbiseme yatıyor şu anda. Onu almam lazım. Tüy yapacak. Elbisem de bu. Asla gözükmüyor şu anda da, böyle büzgülü falan. Giyeceğim zaten, gösteririm. Şöyle bazı niyetine minicik bir kapatıcı <laughs> geçeceğim. Geç kalacağım gibi bir his yani. Öyle bir his var şu an içimde. Süngerleri de Temu'dan aldım bu arada. Her şeyi Temu'dan aldım demem şaka mı ya? Şu maviyi bir deneyeceğim ya. O bayağı pigmentliymiş. Hmm. Yani güzel aslında, biliyor musunuz? Gözümün altına da geçerim. Denesek mi? Ya batırırsam? Dur elimi ıslatayım. Şu Kiko'ya da bakalım. Bu ne? Uçlarına bunu süreyim. Ortaya mavi süreyim. Müdür. Acaba elimle mi uygulasam? Sonra fırçayla dağıtacağım da şu ya benim gözüm kapaklarım düşük olduğu için şu bölgede yoğun olmasını istiyorum. Şimdi bir fırça alıyorum. İnce bir fırça. Fırçamı alacağım çok hafif. Katlanma bölgeme. Nişana erkek arkadaşımla gideceğim. O şimdi gömleğini giyip çıkacak. Benim mesaiye bak. <laughs> Erkek olmak vardı gerçekten. Ay ne yaptım biliyor musunuz? Çekmiyorken. Böyle siyah farla geçtim ucundan. Ay bakayım. Ay yaptık galiba. <laughs> Ay hiç dokunmayacağım bu makyaja. Oh şöyle bir dik bakacağım. Bak şeyimiz var. Boşluk kalan yerler var. Hemen onları halledeceğim. Bütün her şeyimi bitirip gözümün altına kapatıcı süreceğim. Fena durmuyor ya. Altına da mavi mi geçsem, siyah mı geçsem? Onu düşünüyorum şu anda. Ben siyah geçeceğim gözümün altına. Bunu da yeni aldım. Daha bir kere. Kız nerede? Makyaj çantamda mı? Neydi bunun adı?
Ali Xavier'in siyah göz kalemi. Bunu çok methediyorlardı. Yorumları falan müthişti. Yani sözde yirmi dört saat kalıcıymış. yirmi dört mü on iki mi? Öyle bir şey. Bakayım. on üçmüş. Böyle benim sallama. Hani bir kere deneyimledim. Aktı bu arada. <laughs> Aktı yani. Şimdi bir daha deneyeceğim. Ama bu sefer daha bilgeyim. Gözümün altından ekstra siyah farla da geçeceğim tutsun diye. Ama önce ne yapacağım biliyor musunuz? Şu Billie Eilish'in taktiğini yapalım ya. Şimdi bu gözümün şeyini alacağım. Burayı kurutuyor. Bu arada ilk sürüşünde kırdım bunu. Bu kadar kaldı ucu. Alttan alttan çekmem lazım. Bak şu uçlardan nefret ediyorum. Ben kalemi böyle kalemlikle aç, açmayı seviyorum bu arada. Bunu sürüp geliyorum. Geldim. Gözümün altına hem siyah göz kalem geçtim hem de üstünden farla geçtim. Şu göz pınarlarımı bir aydınlatayım ya. Şuraları, buraları böyle ışıl ışıl bir şey istiyorum. Onu bir yapalım. Şimdi öncelikle şu beyaz göz kalemini geçeceğim. Çünkü sanki altına bunu sürünce süreceğim şey daha çok tutuyormuş gibi hissediyorum. O yüzden bundan geçiyorum. Şöyle bembeyaz simli bir far geçeceğim. Nemlendirici boşa gitti bu arada. Bir tekrar nemlendirici geçeceğim sürmeden önce. Larımızı yapalım. Şunu kullanacağım. Böyle kahverengi bir kalem bu. Ne yapacağım biliyor musunuz? Vazgeçtim. Onu da yapmayacağım. Benim kahverengi göz kalemimi kullanacağım. Bunu gerçekten daha çok seviyorum dudak kalemlerimden. Böyle duruyor. Böyle bile çıkarım. Yani gloss sür çık yani, müthiş. Ben bu arada ilk defa arkadaşım böyle nişandır, düğünüdür bir şeyine gidiyorum. İkinci nişan bile olabilir hayatımda. Makyajım bitti. Yaptık ya, bayağı oldu bence yani. Benim hoşuma gitti. Sevdim. Işığın şarjı bitti. Işığın şarjı bittiği için de çok karanlık çıkıyor. O yüzden çekmedim yani son şeyleri, yaptığım şeyleri. Maskara falan sürdüm zaten. Şimdi saçımı yapmayı deneyeceğim. At kuyruğu yapacağım. Ya da topuz yapacağım. Böyle yapıştırıp. Bakalım bir deneyelim. Hangisi hoşuma gidecek bilmiyorum. Bu da benimle uğraşmayı bıraktı. Geldi burada yatıyor. Şuna bak. Baksanıza şuna ya. Bu patine orada, o patine. Minnoşum benim ya. Her yeri birbirine kattıktan sonra kediler. Saçımı da yaptım. Şöyle göstereyim. Arkadan topuz yaptım. Bence okeyiz ya. Şimdi giyineceğim. E, iki tane elbisem var. Biri uzun, biri kısa. Ama ben kısa olanı giyeceğim. Çünkü ben çorap giymek istiyorum gidene kadar. Çünkü ayaklarım çok üşüyecek. Ve böyle biraz serin gibi. Giderken çıkartırım yolda çoraplarımı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dönüşte de çoraplarımı giyerim. Şimdi deneyelim bakalım nasıl olacak. Benimki hala yatıyor. Hala burada. Horluyor bir de ya. Yuh yani. Her şeyim bitti. Şöyle. Şu şekilde.
Bence okeyiz. Gayet iyi. Ayakkabım kalın topuk. Yani rahat edebilmek açısından. Şimdi giderken de bunun altına beyaz çorap giyeceğim. Çünkü hava çok soğuk ve ayaklarım çok üşüyor. Üstüne siyah kaban giyeceğim. Şeyde, takside de çorabı çıkartırım <laughs> inerken. Gayet iyi. Zaten kabandan gözükmeyecek içimde ne oldu. O yüzden okeyiz. Bunu dışarı çıkış kombinim. Gerçekten bu çorapları giyeceğim ayağıma. Çünkü çok güzel duruyorlar. Şöyle oldu. Çünkü çok güzel duruyorlar bununla. Hem de üşümem yani. Çıkartırım sonra. Zaten üstümde siyah kaban olacak. Hiç belli bile olmaz yani ne giydiğim. Bunu kapatırız gerekirse. Başardık kızlar. Yemin ediyorum. Başardık. Oldu yani. Gayet iyi. Daha ne olsun bacım.